Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Ranked maçtayız. Hayabusa'ya yeni bir kostüm gelmiş. Yıldız üyelik kostümü. Hayabusa aldım, o yüzden hem kostümünü inceleyeyim hem de bir Hayabusa oyunu çekelim dedim. Sola girdim. Ee, şöyle bir şey yaptım. Takımdakilere Hayabusa oynamak istediğimi söyledim tapta. A D C almayacaklarını söylediler onlar da. A D C main yoktu. İstersen Red Buff'la A D C oyna dediler. Onlar da A D C almadılar. Bir de Kagura aldılar. Botta A D C rolünde oynayacağız. yüzde altı rünüm var. Çarp girdim o yüzden. Normalde e, son zamanlarda çarp tercih etmiyorum. Yani e, Smite pek fazla tercih etmiyordum ama yani buff alacağım için tercih ettim. Bir de bot lane'de üstünlük kurmak istedim. O yüzden dolayı yengeci vermek istemiyorum karşıya. Şöyle bir şuriken atayım, size göstereyim. Sarılı bir şuriken yapmışlar. Benim hoşuma gitti açıkçası. Orman item'ı da aldım. Bir daha atayım şöyle. Sarılı bir şey yapmışlar. Hoş duruyor yani, benim hoşuma gitti açıkçası. Özellikle o girişteki kafa ikonu çok hoşuma gitti. Bir de şunlar gelmiş. Şunu da atayım. <laughs> Hemen koydum bunu da. Karşımda Leomord olacak muhtemelen. Smite erkenden attım. Gelen olmaz buna. Mid'de Ghost'un var. Aynen. Tamam, Leomord var karşımda. Şuradan farm kaçırmazsam çok güzel olur. Kaçırmayayım onu. Ah, şuriken değilsin diye attım ama kaçırdık, neyse. Güzel orman siteğini önereyim şöyle hemen. Aslında tank alsam mı? Kufra var karşıda. Çok fazla sıkıntı yaratıyor. Ultiyle giriyorum mesela, çıkamıyorum. Kufra'dan dolayı. Adamı kessem bile çıkamıyorum. Şuna bir gölge tutturursam güzel. Biraz dürtebilirim. Güzel. Yarı canını aldım. Şifa basar muhtemelen. Smite'ımı kullanmayacağım. Çalarsa da sorun değil. Tamam, güzel, bende kaldı. Büyük yengece bekletiyorum. Ayakkabımı da önerdim şöyle. Aslında stack'im dört tane var. Güzel orman topladım. Daha dakika bir buçuk. Ultim de açıldı. Yengeç tamam. Mid'deki adamın tankı düştü. Buraya gelene kadar ben bunu alırım. Smite'ım var. Kardeşim smite'ım var. Aslında canı az. Aa, doldurmamış. Keserim üç level. Ghost'un geliyor mu? Şuranın bir takibini yapayım ormandan.
Ses alamadım da ormanda o sanırım ya. Orman duruyor. Oradan bir ses geldi. Şu an ormanda o yüzde yüz. Evet evet ormanda.
シャドウの力を見せてやり ましょう。
Keserim ben bunu. Gel buraya kardeşim. Gölge var içinde. Fiske atma kardeşim. Nereye gidiyorsun? Hayabusa'nın ultisinden fiskeyle kaçamazsın kardeşim benim. Ver şu botu. Öne geçtim zaten. Yengeç aldım. Kill aldım. A D gidebilirim direkt. Saldırı hızı normalde maçın durumuna göre almıyorum ama öne geçersem mutlaka alıyorum. Çok fazla C C varsa özellikle büyü savunması botunu tercih ediyorum. C C'lerden birazcık erken çıkmamı sağlıyor. Orada bir şeyler oluyor da şu Blue'yu iki dakikada dızlarsam çok güzel olur da şunu alayım öyle gideyim.
シ ャドウであなたを貫いてみせましょう。
on saniyesi falan var yok Blue'nun. Arkadaşlar bazen soruyorsunuz, bakın Blue'nun orada yuvarlak bir halka çıktı. İçi boş gri bir halka.
シャドウの 力を 見せて やりましょう。
Bak çıktı şu an mesela. Gösterdi beni bu ya. Zorlamayacağım. Geri düşmek istemiyorum. Güzel.
自分の心に従うべきです。
Red'imi alıp geleceğim. Yukarıda turtle var. Smite'i bilerek başta atıyorum arkadaşlar. Daha hızlı kesmek için sonuna bekletmiyorum.
他の 忍者を見ましたか？
Yani gelebileceklerini düşündüğüm zaman yapmıyorum tabii bunu da. Geliyorum oraya. Şu farmı alayım da öyle geleyim. Çok hızlıca bir turtle alabiliriz aslında biz.
シャ ドウの 力を見せてやりましょう。
Geldim. Geldim. Ölme lan, geliyorum. Yardım edeceğim sana, ölme. Ölme kardeşim. Geldim oğlum. Bunu da keserim. Bunu da keserim. Kalkanı yok diye düşünüyorum. Kalkanı varsa kesemeyeceğim de. Smite atacağım. Tamam, atmama gerek kalmadı. Yürüseydi üzerine smite atacaktım.
他の忍 者を見ましたか？
Buna smite kullanmayacağım. Kagura aldı. Tamam. Ben öndeyim. Karşıdaki A D C döndü. Bunu ben alabilirim aslında. Salacak sanırım. Smite attı. Aynen saldı. Güzel. Oynayalım. Tam bunu keselim. Bunu keselim. Ultileyeceğim. Güzel. Uğraşmak istemedim onun ultisiyle falan. Direkt ultiyi attım çıktım. Gold rune olsaydı çok öne geçerdim ama solo rune tercih ettim. yüzde altı. Daha fazla hasar vurmamızı sağlıyor arkadaşlar bu arada o. Şöyle bir. Ormanları hemen hızlıca alacağım. Smite'ımı. Geldim oğlum. Geldim oğlum. Geldim geldim. Geldim kardeşim.
シャドウの力を見せてやりましょう。
Geldim. Smite attım. Kaçamaz. Tamam güzel. Hayabusa'da ben genellikle Smite'ı adamları yavaşlatmak için kullanıyorum.
他の忍者を見ましたか？
Ormanlara pek fazla atmıyorum. Şu kuleyi hemen açayım. Hazır boş karşım.
Blue'su çıkacak Ghost'un. Yine yuvarlak halka oldu arkadaşlar.
裏切り者 には血の報い。
Görüyorsunuz mesela. Keserim ben onu aslında. Ya da şurada bekleyip Leomord'u da kesebilirim. Buraya banko birisi gelecek de bakalım. Minyon var ama.
自 分の心に従うべきです。
Keserim yine de. Sonunda Ghost'un gelip beni kesebilir. Ya da Ghost'un üstüne oynayabilirim direkt. Ya da aa, arabadan indi.
シ ャドウキル。
Gölgem var. <laughs> Kardeşim ne yapıyorsun? Geldim oraya. Şunu alayım. Geliyorum abi. Ulan adam önümde arabadan indi ya. Şaka gibi. Bir de A D C.
他の忍者を見ましたか？
Şu chat'i bir kapayım abi. Açık kalmasın. Bazen küfürleşmeler falan oluyor. Sansürlemekle uğraşıyorum sonra onu. En temizi kapatmak.
裏切 り者に血の報いを。
Zaten sola girdim. Infoluk bir durum yok. Ghost'un farmı iyi. Ben o kadar kill almama rağmen adam yani bana yakın. Şuraya hemen hızlıca itip şu yengeci de hemen hızlıca alırsam onlar yukarıda görüş verdiler zaten.
シ ャドウの力を見せてやりましょう。
Smite'ım da geliyor. Bunu alabilirim. Bu arada arkadaşlar şuraya bir bakayım.
影は我が友。
Kostümün beğenmediğim kısmı şu. Gölgelerin altında sarı ışık yanıyor. Kardeşim bak keserim seni de. Gölgem geliyor. Sm-, sma-, şey slow yedin. Gel buraya gel gel.
シ ャ ドウであなたを貫いてみせましょう。
Slow yedin gel buraya. Adam joystick'i bıraktık. Gel oğlum gel, kaçamazsın. Hayabusa'dan öyle kolay kolay kaçamazsınız arkadaşlar. Adam joystick'i saldı direkt. Kaçamayacağını anladı. Ç- akıllılık etti. Çalmayı denedi. Ama ben smite'ımı bekletmiştim maalesef. Yoksa çalabilirdi.
影は我が友。
Bu arada kostümün Shuriken'in ultisini falan beğendim. Ama gölgelerini beğenmedim bir tık. Çünkü sarı şekilde yerini belli ediyor. Güzel umutsuzluk bitti. Ver abi bitmeyeni de. Şöyle bir gitmiş gibi yapsam ben bu adamı çok rahat keserim. Bir gölge bir şuriken zaten çeyrek canı kalır. Çok öndeyim. Bir deneyeyim bakayım. Hop kardeşim. Çıkarım geri. Güzel gölgem de vardı. Yani kasılmış bir Hayabusa'nın önünde kırılgan bir şampiyon kolay kolay duramaz.
痛みを感じる と弱く。
Çok öndeyim. Kar topu etkisi yaptım şu an mesela. Gold rünüm olsa daha da farmlardım da blue çıkacak. Adam direkt kaçamayacağını anladı mesela. Yanındaki adamla hasar bölmeye çalıştı ama yani çok fazla öndeyim. Solo rünüm var. Eğer gold rünüm olsaydı o adamı orada kesemezdim. Ama yüzde altım olduğu için yüzde altıda bug var.
自分 の心に従うべきです。
Fazla vuruyor. Gold rünüm olsaydı şu an on K farmım vardı. Dakika sekizde on K farm yapmış olacaktım.
Güzel. İki tane buff'ım var üzerimde.
影は 我が友。
Hatta üç tane turtle da var. Güzel. Çok güçlüyüm şu an. Bir fight yapabiliriz. Oradan mutlaka karlı çıkarım ben. Ama karşıdaki A D C'nin ve Ghost'un farmı bizim adamlara eşit.
痛みを感じると弱くなる。
Şunun yanından geçip A D C'yi keser miyim? Ormana vurmuştu buralarda. Yok, zorlamayacağım çok fazla. Kufra'ya yakalanmak istemiyorum. Hazır free yengeç var.
シャドウの力を見せ てやりましょう。
Kar topu etkisi yapmaya devam edeyim. Bak mesela gölgenin orada sarı ışıklandırması var altında. O olay benim hoşuma gitmedi açıkçası.
自分の心に従うべきです。
Şu turtle'ı bir alayım. Yani şöyle yerini çok fazla belli ediyor. Gölgenin nerede olduğunu çok fazla belli ediyor. Güzel. üç buff'ım hala. O adama direkt tek atabilirim. Şöyle bir tane düz vuruş yapayım. Gölgeyi tutturamadım arkadaşlar. Hayanın olayı gölge şuriken zaten.
シャドウの力を 見せてやりましょう。
Bilenler bilir. Gölge şuriken yaptığınızda zaten yarı canı, şey, yarıdan fazla canı alırsınız. Geliyorum oraya. Geldim.
シャ ドウキル。
Kestim bunu. Bunun kalkanı vardı. Zorlamayacağım. Çıktım. Ya, olay bu. Gölge şuriken, gölge şuriken. Ultiyi direkt atmayın arkadaşlar kolay kolay. Önce gölge şuriken.
シャ ドウであなたを貫いてみせましょう。
Smite'dan başka şeyler de tercih edebilirsiniz şu anki metada. Ben normalde infazla oynuyorum ve Gold Rune'la oynuyorum bazı durumlarda.
自分 の心に従うべきです。
Yani çöl sahabesi modunda oynayacağım zaman, buff almadan <laughs> oynayacağım zaman o şekilde oynuyorum. Blue çıkacak mesela. Karşıya üstünlük kurduğum için Blue'yu da alacağım. Bizim çocuk öldü sanırım.
痛みを感じると弱くなる。
Geliyorum. Geldim, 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 geldim. Geldim. Oynarız. Çıktım ben. Canım çok. Keserim bunu. Shutdown verdik ya. Aa, iki tane kill aldı adam.
私の忍びと。
Kötü oldu bu. Öndeyim ben. Sorun yok da. Ultim de vardı ya. Biraz acele etmek istemedim de adam tahminimden fazla vurdu. Farmı iyiymiş. Kristali de var. Beklemediğim hasarı attı. Ben ona bir tane düz vuruş yapıp böyle ultiyi kaldıracaktım da. Şunu alsam mı? Midas'ın kılıcı. Aslında çok da öndeyim. Şunu da alabilirim. Ya da ben bir tane yedi deniz alıp sonrasında kanat mı alsam ya da Midas kılıcı.
影は我が友。
Bilmiyorum. Ghost'una bir daha o hatayı yapmam muhtemelen de. Farmı iyi ya. Düştü ama. Bilmiyorum. Araba çarpıp Kufra'da C C'lerse güzel olur da ver ya.
自分の心に従うべきです。
Yedi deniz ver. Battı balık yan gider. Full A D gideyim de en son bir kanat yapıştırırım ben. Burası boş gözüküyor. Biraz daha farmlayacağım. Fight'e gitmeyeceğim ama orayı kaybederlerse Lord alabilir adamlar.
Boş gördüğünüz lane'leri mutlaka pushlayın arkadaşlar. Kasılmak adına.
シャドウの力を見せてやりましょう。
Öne geçmeniz de büyük etken zaten. Yani öne geçtim diye sürekli fightlamayın. Aslında tankının yanında şu adamı bir kesmek istiyorum da. Nasıl yapabilirim? Kufra geldi. Yapamam.
影は我が友。
Johnson olsa yaparım da Kufra ile yapamam. Keserim ama çıkamam. Ya da bir can kalır ölürüm.
シャドウの力を 見せてやりましょ
O yüzden öne geçtik diye celallenmeyelim. Hemen şurayı pushlamaya devam. dokuz K farm oldu, güzel. Bizim takımın farmı iyi değil ama. Yani eşit karşıyla.
う。裏切り 者 に血の報いを。
Bir tek ben öndeyim. Ama halledeceğim ben bir şekilde. sekiz kilim varmış bu arada. Blue geliyor.
他の忍者を見ました。
Blue geliyor beyler. Güzel. Kagura düşmüş. Geliyorum oğlum, geliyorum. Şşş, çocuklar bir dakika kavga etmeyin, geliyorum. Geldim geldim geldim.
シ ャドウの力 を見せてやりましょう。
Leomord nerede? Gel kardeşim buraya.
シャドウキル。
Hop. Kaçamazsın baboş. Geldim geri. Ona da geldim, ona da geldim. Bir tane vuracağım. Çok güzel. Yedi denizim de bitti. Lord, evet evet. Lord alabilirim. Hızlı alırım zaten. Saldırı hızı botum var. Şu ormanı da bir alayım, şurayı pushlayayım.
他の 忍者を見ましたか？
Çok fazla farm var. Kaçırmak istemiyorum. Şimdi rahat rahat alabilirim. Ghost'un doğduğu araba var. Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
裏切り者に血の報いを。
Araba geliyor. Beyler.
シャドウキル。
Şuna vur, şuna vur. Smite, smite'ım var. Tamam, aldım ben. Keseceğim bunu. Gölgem var. Güzel. Güzel, güzel, güzel. O sıra bir shutdown'lar döndü ama. Kankam canın full'dü ama.
影は我が友。
Sorun da değil ya. Şuradan fulllerim ben. Baboş ne yapıyorsun? Güzel hasar vurdun da ben seni keserim.
シャドウキル。シ ャドウであなた を貫いてみせましょう。
Tahminen bir şurikenlik canı kalır. Güzel. Ona da gerek kalmadı. Şunu kesemem. Yani farmıma hiç bakmadı herhalde. Adam girdi ama
痛みを感じると弱くなります。
şuriken gerçekten güzel olmuş ya. Sarı sarı beğendim bak. Şurikenini bayağı beğendim. Kanadım da bitecek. Şuna bir şöyle. Oy! Gölge şuriken tek yedi adam. Güzel, kanat da bitti. Aslında orada bir oyun yapabilirim. Şöyle gölgem var.
自分 の心に従うべきです。
Geleceğim geri.
シャドウキル。
Yanlış gitti. Tam buna sektim, güzel. Güzel güzel güzel. Ulti güzel sekti ya. Geleceğim geri. Blue'yu alıp geliyorum.
裏 切り者には血の報い。
Enerjim bitmesin. Blue'yu alıp geliyorum hemen.
Geldim, ultim de geliyor. Bir gölge şuriken daha tek atabilir miyim acaba?
自分の心に従うべきです。
Oy! Oy! Geldim. Güzel. Temiz bir oyun oldu ya. Bayağı öne geçtim zaten. Tutamazlardı beni o saatten sonra. Ama Kufra'ya e, hata edip yakalansaydım eğer çok geriye düşerdim. Ne kadar hasar vurduğumu gerçekten çok merak ediyorum ya. Bu arada arkadaşlar şu metada Hayabusa çok fazla tercih edilmez ama öne geçtiğinizde de kartopu etkisi yaratıp maç taşıyabilirsiniz, carryleyebilirsiniz. Güzel bir şampiyon. Ne kadar hasar vurduğuma bir bakayım. on bir nokta beş M V P güzel. on altı killimiz var. Yani bir A D C rolüne yakışır kill sayısına ulaşmışız. yüzde otuz iki vurmuşuz. Arkadaşlar bu şekilde video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.